Tüh.
A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Sarsılacak.
Bir düşman kaldı.
Protokole uygun.
Burası. Spike'ı yerleştir.
Rutin denetleme zorunludur. İşbirliğiniz için teşekkürler.
Spike'ı kaptım.
Başkaları için.
Suyunuzu için, şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak gibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak gibi ait olduğu yerde. Aklı zaman su gibi koş, seni artık kim tutar? Her bizim gibi çocuklar kan kusar, tekin yutar.
İzle ve öğren.
Bizim yüzünüzden oldu amcıklar, garanti ver. Ölümsüz tek biri göster dünyadan. Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan. Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda. Kalemle öğrendiklerini öğretirler silahla. Rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi?
Acıdı mı?
Harbi soğuk gördük.
Spike'ı yerleştir.
Aynı gökyüzüne
Spike'ı yerleştir. Spike yerinde.
Orospu misali gösterdi, elletmedi. Bıktım aşktan, bıktım sahte dostlarından. Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından. Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan. Asla tutamam elinden bu yaka gerçek, unutma. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak gibi ait olduğu yerde. Gülüşler sahte, artık ciğerlerim tanınmayacak Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak gibi ait olduğu yerde.
Dikkat edin.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim
C'de düşman görüldü.
Gülüşler sahte, artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne
Eğitiminizi hatırlayın.
Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde.
Silah lazım. Teşekkürler. Silah lazım. Silah lazım.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak gibi ait olduğu yerde.
Duman atıyorum.
Spike yerinde. Tam burası.
Duman indi.
Biri gitti. Görüşürüz. İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Ah. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Nasıl olur da bütün çöpler aynı takımda toplanır? Ayağa kalkamasın.
A'da birden fazla düşman.
A'da düşman görüldü.
Otur. Burası.
Bir düşman kaldı.
Ay, iyi ki ölmedim ya.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin. İletişim kurarsak kazanırız. Birlikte.
Bariyer kuruldu.
Böyle inersin. Ultim hazır.
Sobe, ultim hazır.
Burası.
Spike yerinde.
Hayati belirtileriniz yeterli düzeyde.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu? Kurudum kaldım.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin. Belki biraz sevinirler.
Yüksek binalar ve yüksek kafalar. Bir an düşünürsün içinden ya düşsek şuradan.
Protokolden sapmaya müsaade edin.
Tanrı unutulmuş çocukları bilir diye. Artık hepsi hatıra, o pislik dolu betonlar, o sidik dolu şişeler ve kan koku.
Uçalım.
Düşman yerde. C'de düşman
Dolduruyorum. İndi. Spike taşıyıcımız öldü.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Spike yerinde.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Sigaralar soldan sağa, bütün eller sağdan sola, bütün herkes sağdan sola, sigaralar soldan sağa. Ha, kuralları bilecek kim olduğumu sor onlara, taşak biraz torunlara, benim forma on numara. Ha, rütbeni bileceksin. Onlar konuştu baba yaptı onlar.
A'da düşman görüldü.
Gezdik biraz seni gördük senin triplerini yesin.
Yem çıktı.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Gelin konsere hadi çıldırın, gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç gibi, tek çaremiz Aziz Bütün eller sağdan sola, salla kalça sağdan sola, sigaralar soldan sağa.
Spike burada.
Poçi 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 pow. Çalar şarkı poçi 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 pow. Tüm
Chamber'ın nişangahına denk geldi.
Çok iyi çok iyi çal.
Yem çıktı.
Düşman yerde.
Çok acı çektim, itiraz edeceğim tanrım. Anlaşamadık, sevdim ben sevdi sandım. Hiç imkanım seninle ilgiliyse var.
Duman görüldü. C'de düşman
görüldü. Boş ver.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gökte ne var?
Tek tabanca.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Moruk, biraz da biz dövüşelim ama.
Biri bunu alabilir mi? Teçhizat lazım. Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler. Biri bunu alabilir mi? Spike düştü. Spike bende.
A'da düşman görüldü.
Av başladı.
A'da düşman. Ah! Şöyle ya.
Çekilin yolumdan.
Duman.
Görevin daha bitmedi.
Bensiz yapamadınız değil mi? Sarsılacak!
Ayakta kalan son oyuncu.
Büyüklerine saygı gösterecekler.
Biri bunu alabilir mi?
Hayır.
Teçhizat lazım.
Silah lazım.
Savaş!
Yem çıktı.
C'de düşman görüldü.
Tam kafadan.
Dolduruyorum.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
İyi uykular.
Burası. Spike'ı yerleştir.
Bir düşman kaldı.